İnsanoğlu yaşadığı şehirleri su kaynaklarına yakın yerlere kurmuşlardır. Safranbolu Gümüş ve Akçasu vadilerinin birleştiği eğimli bir araziye kurulması buna güzel bir örnektir. Osmanlı şehir planlaması cami, çarşı, hamam ve çeşme yapıları etrafında gelişmiştir. Kültürel miras şehri Safranbolu'da eski su tünelleri, sarnıçlar, çeşmeler, su algunları, künkler, su köprüleri, su terazisi ve su taksimatı gibi eski su iletim sistemi örneklerine rastlamaktayız.
Safranbolu'nun en önemli su kaynağı olan Paşasuyu sistemleri beş kilometre uzunluğunda yapılan su algunlarıdır. Gayza köyünden başlayan eski su sistemlerinin bugünkü durumlarını sizler için gözlemlemeye çalıştık.
Gayza köyüne arklar ile gelen sular su taksimatında bulunan Algun Kanal ile ayrılarak Safranbolu su hattı oluşturulmuştur. Algun kanallar ilk olarak su köprüsünden geçerek yoluna su kemeri yönünde devam etmiştir. İşlevini yitiren algun kanallar zamanla tahribata uğrayan örneklerine rastlıyoruz. Su kemerinin yapım tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte Sadrazam İzzet Mehmet Paşa kurduğu vakıf ile köprünün bakım ve tamirini yaptırdığı söylenebilir. Su kemerinin altı kemerli ve kıvrımlı bir yapıda yapılması köprünün dayanıklılığını arttırmıştır.
Algun kanallar su köprülerini geçtikten sonra coğrafyanın eğimine uygun olarak güney yönde ilerlemektedir.
Halk arasında söylence odur ki algun kanalların sızdırmaz ve sağlam olması için yüzlerce küp zeytinyağının kanallardan akıtılarak çeşmelere dahi ulaştığı rivayet edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Beybağı mevkiinde yol genişletme çalışmaları yapılmış ve su dağıtım taksimatını bozulmuştur. Paşa suyunun sokak çeşmelerinden akması için bu mevkiye dikey su hızlandırıcısı ile su terazisi yapılmıştır. Terazide toplanan suyun basıncı ayarlanmış ve bu noktadan sokak çeşmelerine dağıtımında künk borular kullanılmıştır. bin dokuz yüz doksan yıllara kadar sokak çeşmelerinden Paşa suyu iletişim sistemleri işlevi sürdürmüş, daha sonrasında sokak çeşmelerine merkezi şebeke suları bağlanmıştır.